David Jurasek ve Tammy Abraham ile kadrosunu güçlendiren Beşiktaş'ta transfer çalışmalarında rota sol kanada çevrildi. Siyah beyazlıların arayışlarının sürdüğü dönemde dikkat çeken bir iddia ortaya atıldı. Fabrizio Romano'nun haberine göre, Beşiktaş'ın bonservisi Milan'da bulunan Noah Okafor'u transfer etmek istediği belirtildi. Siyah beyazlıların, Noah Okafor'un kiralık transferi için oyuncunun temsilcisiyle temasa geçtiği aktarıldı. R B Leipzig'in de Noah Okafor ile ilgilendiği kaydedildi. yirmi beş yaşındaki kanat oyuncusu, geride kalan sezonun ikinci yarısında Napoli'de oynadı. Noah Okafor geride kalan sezonda yirmi bir maça çıktı. Tecrübeli futbolcu bu müsabakalarda bir gol ile iki asist üretti. Noah Okafor'un Milan ile olan sözleşmesi iki bin yirmi sekizde sona erecek. Yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri on üç milyon euro. Basel altyapısında yetişen Noah Okafor daha sonra R B Salzburg'da oynadı. Milan, iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört sezonu başında İsviçreli oyuncu için on beş milyon beş yüz bin euro bonservis bedeli ödedi.